Herkesi şok eden toplu tecavüz istatistikleri Berlin polisi tarafınca açıklandı. Geçen yıl Berlin'de tam 111 toplu tecavüz vakası kaydedildi. Toplu tecavüz. Bir anlayalım. Normal tecavüzlerden bahsetmiyoruz. Karşılaştırma yapabilmek için mesela bu sayı 2022'de toplu tecavüz rakamı 89 ile 106 arasıydı. Yani gittikçe azalacağına alınan önlemlerden mesela gittikçe artmış ve işin en korkunç tarafı tecavüze uğrayan mağdurların çoğu 14 ile 15 yaş arası. Yani çocuk çocuk. Ve bu da çok korkunç, bu da çok düşündürücü. Suçluların %54'ü, yarısından fazlası yabancı kökenli. Başka bir istatistikte tecavüz suçuna karışan orantılı olarak en fazla şu iki ülkeden geliyor. Pakistan, Afganistan, üçüncü sırada Suriye. Tepki de verseniz bunlar gerçekler. Suriyeliler, Afganlar şimdi özelime saldırılar, hakaretler. Hepinize suç duyurusunda bulunacağım. İstediğinizi yazın. İstediğiniz kadar yazın. Ben bunları olduğu gibi aktaracağım. Devam da edeceğim anlatmaya.